<laughs> Şimdi fotoğraf çekmiyorum. Şu an video çekiyorum. Ne yapıyorsun?
İneğime bir şeyler veriyorum.
Süt mü sağacaksın? Ama yerlere oturma kızım lütfen. Kalkar mısın Arya? Kalk bakalım yerde.
Tamam, aldım.
Gel, burada da bir tane bir şey varmış.
Anne, ben bu ineği çok seviyorum.
Burada ne var? Gel bakayım.
Anne,
Aa, burada ne var? Kuzucuk var.
ah, kuzu, kuzu. Karpuz kuzu. Aa, bak. Bak ya, bu kuzu.
Ne var? Buradaki hayvanların ismini söyle bana.
Bu köpek anne, bu kuzu. Bu da köpek.
Peki bunlar ne?
Tavuk.
Tavuk bize ne yapar?
Yumurta.
Evet, yer misin sen de?
Evet, bak burada yumurta var.
Aa evet, yumurtaları varmış.